Nisan, pardon 23 Nisan Pazar Adana tahminleri için sizlerle birlikteyiz. İstanbul canlı yayınlarımızı bir 10 dakikalık yapmıştık, sizlere aktarmıştık tuttuğumuz ön plandaki safkanları. Şimdi de Adana canlı yayınımızı yapıyorum, sizlere aktaracağım. Dediğim gibi inşallah fayda sağlarız. Siz değerli dostlara güzel ikramiyeler kazandırırız. Dediğim gibi şablon olayı olarak vermiyoruz artık canlı yayında veya Instagram, Twitter'dan açıktan buradaki gibi tuttuğumuz safkanları, ön planda verdiğimiz safkanları paylaşım yapıyoruz. Umarım siz değerli dostlara yardımcı olabiliriz. Saat 3'te canlı yayın yapacağımızı söylemiştik ama daha henüz gelen olmadı. Birkaç dakika bekleyelim. Ondan sonra safkanları öneririz. En azından gelenler de olur o sırada. Sonradan seyredecek dostlarımıza da hatırlatmalar yapalım. Instagram hesabımızdan veya Twitter hesabımızdan da takip etmenizi istiyorum. Hala dünden belli destek vermediniz. Desteklerinizi bekliyorum. Yani Instagram ve Twitter'dan da takip etmenizi bekliyorum bizi. Casus alt Jokey 1907 Twitter hesabımız. Casus Jokey'de Instagram hesabımız sevgili dostlar. Umarım siz değerli dostlara güzel ikramiyeler kazandırırız, fayda sağlayabiliriz. Geçen seneden kalma zaten dediğim gibi dün de söylemiştim. Güzel zamanlarımız oldu. Farklı sıkıntılardan dolayı bir süre ara vermek zorunda kaldım. Umarım bu sıkıntıları tekrar yaşamayız ve önümüze bakıp güzel zamanlar birlikte geçiririz. Adana zaten bilindiği üzere iki programdan oluşuyor. İki altılı var yine. Ben yine totalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 koşu önereceğim. Bu 7 koşuyu da not etmenizi istiyorum. Şablon olayını da kendi düşüncelerinizle, oyun kurgunuzla birleştirip güzel oyunlar çıkartıp güzel ikramiyeler kazanabilirsiniz. <clears throat> Bugün Adana programında güzel ikramiyelerin vereceğini düşünüyorum. O yüzden muhakkak diye söyleyeceğim atlara özen gösterin. Yazmaya gayret gösterin. Umarım kendi düşüncelerinizle birlikte güzel oyunlar çıkartıp ikramiyelere gidebiliriz. Günün birinci koşusuyla başlayalım. Bilindiği üzere şart bir yarışıyla 3 yaşlı Arapların koştuğu bir yarışla başlıyor. Not alalım hepsini. Alternatif bir tekle başlayacağım. Aldığım bir duyum ve izlenimini gözlemlediğim safkan gerçekten çok iyi eşkale sahip ve orijine sahip olan ve idman performansını çok beğendiğim 13 numaralı Mamacita Bonita'yı ben bugün kazanmasını bekliyorum. İlk alternatif tek olarak düşünüyorum. Ama banko adayı olarak önermiyorum. Risk alıp alternatif tek olarak 12 numaralı Mamacita Bonita'yı kuponlarınızı işaretleyebilirsiniz.
Eğer ki tek atmayacaksanız en ciddi rakibi ben gerçekten eşkal olarak çok beğendiğim 6 numaralı Madenci'den çok iyi bir yarış bekliyorum. Ben bugün Nizamettin Demir'le bugün bu yarışın tatlı sürprizini yapabileceğini düşünüyorum. 12 numaralı Mamasıyla Bonita biraz eksik koşması durumunda. Üçüncü safkanım ise 11 numaralı Lalanım olacak. Bu Lalanım'ın da itman performansını bayağı beğendim. Üçüncü sırada yazmayı hak ediyor. Dördüncü safkanım 5 numaralı Girgin Batur. Beşinci ve son atım 2 numaralı Aslan Yağız olacak. Benim nazarımda bu 5 safkan yeterli olacaktır ama siz değerli dostlarım tuttuğunuz safkanlar varsa ilave edebilirsiniz. Çünkü şart yarışı herhangi bir tayın aradan sıyrılıp kazandığını da pek çok görüyoruz. O yüzden yazmakta fayda var ama benim sıralamam 12 alternatif tekim, en ciddi rakibi 6, ondan sonra 11, 5 ve 2 numaralı safkanlar birinci koşu nazarında. İkinci koşuya geçeceğiz. İkinci koşuda da iki safkan önereceğim. AGF sıralamasında da bayağı bir geride bu iki safkan. Ben yarışın bombalarını patlatacaklarına ümit ediyorum. O yüzden bu iki safkanı ön planda muhakkak oyunlarınızda bulundurmanızı tavsiye ediyorum. İlk atım gördüğü yarıştan sonra formunu bayağı bir ilerlettiğini öğrendiğim ve itman performansı da iyi durumda olduğunu gözlemlediğim 7 numaralı Tayyar Ali'den bu yarışın net bombasını bekliyorum. En ciddi rakibi de ondan daha da bomba bir safkan. Yarışın çünkü çok yüksek tempolara çıkacağı bir yarış. Özellikle 1 numaralı Berisha, 2 numaralı Sabıroğlu, Sabıran, 3 numaralı Geloğlu, 4 numaralı Serseri Hat, bunlar ön tarafa çok seri giden safkanlar. O yüzden ben bu yarışın arka plandan gelen bir safkanı kazanabileceğini düşünüyorum. O yüzden 7 numaralı Tayyar Ali en güvendiğim safkan. Ondan sonra da en ciddi rakibi olarak 5 numaralı Umut Bey olarak görüyorum. Bu iki safkanı yazdık mı? Ondan sonra da tuttuğunuz safkanlar varsa yanına ilave edip oyunları süsleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Günün 5. koşusuna geçeceğim direkt. 5. koşuda da toplamda 6 safkan önereceğim. Bu 6 safkanı da ayırt etmeden muhakkak kuponlarınızı da bulundurun. Çünkü gerçekten birbirine denk güçte safkanlar benim nazarımda bir şart bir bölünen bir yarışta da. İlk atım 10 numaralı Göl Alem olacak. Göl Alem'den çok iyi bir yarış bekliyorum ben. Bugün yarışı kazanmasını bekliyorum işin gerçeği ama çok geri planda tutuluyor ama niye bu şekilde geri planda tutuluyor ben bile anlamış değilim. Ama ben eşkal olarak bu safkanı itman performansı olarak çok beğendim. O yüzden ilk atım 10 numaralı Göl Alem olacak. En ciddi rakibi benim nazarımda 1 numaralı Altın Ender'den iyi bir yarış daha bekliyorum. Bu safkandan da iyi izlenim aldım. O yüzden 1 numaralı Altın Ender de en ciddi rakip olacak. Sonra sıralamasıyla söyleyeyim hemen hızlı bir şekilde. 7 numaralı Tahsin Ağa, 6 numaralı Oğlum Altay, 11 numaralı Kalbimdesin ve son olarak da 5 numaralı Mataracı'yı yazdık mı benim nazarımda yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ama siz değerli dostlarım tuttuğunuz safkanlar olursa da tabii ki de yanına 1-2 sıkıştırıp ilave edebilirsiniz sevgili dostlarım. Sıralamayı tekrar gelecek olursak 10, 1, 7, 6, 11 ve 5 numaralı safkanlar olmak üzere toplamda 6 safkan bu yarışı öneriyorum sevgili dostlarım. Günün 6. koşusuna geleceğiz. 6. koşusunda da bir alternatif tek ve en ciddi iki rakibi olarak önereceğim. Bunlar 2 numaralı Pipeline olacak. Son güçlü sprintiyle yakın ara Foto'da kaybettiği yarıştan sonra ben bugün bu yarışta aynı hatayı yükseltmediği takdirde ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Alternatif tek olarak 2 numaralı Pipeline'ı siz değerli dostlara öneriyorum. En ciddi rakibi ise 1 numaralı Madame Oracle ve 6 numaralı King Slayer olacaktır. Bence bu 3 safkan bu yarış için yeterli olacaktır ama siz değerli dostlarım da tuttuğu safkanlar varsa da tabii ki de ilave edebilirsiniz. Ama ben 2 numaralı Pipeline'ın bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve alternatif tek olarak siz değerli dostlarıma öneriyorum sevgili dostlarım. 7. koşuyu da pas geçiyorum ve 8. koşuya direkt geçiyorum. Bu yarışta net bir banko adayım var. Uzun zamandan sonra artık kazanmasını beklediğim ve çim performansı da bayağı iyi olan, ne kadar 9 yaşında da olursa olsun bugün ön tarafta rahatsız edecek herhangi bir safkanı göremediğim için ben 2 numaralı Cever'in bugün startla birlikte bu yarışta numarayı alıp beyaz bayrak ayna yarışı yapıp çok rahat bir yarış kazanmasını bekliyorum. O yüzden siz değerli dostlara 2 numaralı Cever'i günün benim nazarımda tabii ki de bu kazanmayabilir de gelmeyebilir de ama benim nazarımda ben bugün bütün oyunlarıma 2 numaralı Cever'i banko adayı olarak yazacağım. Siz değerli dostlara da 2 numaralı Cever'i banko adayı olarak öneriyorum sevgili dostlarım. Günün 9. koşusunda da 2 safkan önereceğim. Bir alternatif tek ve bir ciddi rakip olarak önereceğim. Ama dediğim gibi bu ciddi alternatif teke en ciddi rakip vereceğim safkan da bayağı bir geri planda AGF sıralamasında. Ama yazıp yazmamak sizlere kalmış bir şey. 3 numaralı Flashbang'in verdiği uzun aradan sonra son kazandığı gruptaki gösterişli kazandığı yarış bayağı bir takdire şayandı. Bugün de aynı müsait o gruba nazaran müsait bir grupla koşuyor. Yine kazanmasını bekliyorum 3 numaralı Flashbang'i. İkinci altının nazarında da 3 numaralı Flashbang'i alternatif tek olarak veriyorum. Ama dediğim gibi oyunu yıkıp yüksek yerlere, yüksek ikramiyelere götürmek istiyorsanız bu yarışta 6 numaralı Anzervan'ı sizlere sürpriz adayı olarak önereceğim. Ama tuttuğunuz tabii ki de farklı safkanlar varsa da muhakkak oyunlarınıza yazmayı ihmal etmeyin. Ama ben 3 numaralı Flashbang'in bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Ama en ciddi rakibi de benim nazarımda AGF sıralamasında olmasına rağmen 6 numaralı Anzervalı olacaktır sevgili dostlarım.
Günün son koşusunda size herhangi bir safkan öneremeyeceğim ama yalnız şundan dolayı öneremeyeceğim. Aldığım duyum itibariyle kendi araştırmalarımla ilgili söylemem gerekirse günün son ayağının hangi at gelirse şaşırmayacağım bir ayak olacak. Çünkü artık ne kadar iyi bir taylar mı, ne kadar kötü bir taylar mı, hepsi denk güçte bir safkanlar bence. İtman olarak, orijin olarak, eşkal olarak birbirine çok yakın bir safkanlar. Ben günün son ayağını kapatmanızdan yanayım. Çünkü günün en zorlu yarışlarından biri. Favorisi de gelse şaşırmayacağım bir yarış. Patlayıcı bombası da gelse şaşırmayacağım bir yarış olacak. O yüzden ne kadar at yazarsak o kadar bizim için iyidir diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Adana tahminlerimizde ön planda tuttuğumuz safkanları da siz değerli dostlara aktardık. Ama dediğim gibi Twitter hesabımızdan ve Instagram hesabımızdan da bize destek vermenizi bekliyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Siz değerli dostların yakın çevresindeki eş, dost kim varsa bu oyunu oynayan kanalımıza da abone olsunlar. Bize destek versinler. Şimdiden Adana yarışları için ve İstanbul yarışları için hepinize bol şanslar diliyorum sevgili dostlarım. Sağlıcakla kalın.